Prendre la parole devant l'Assemblée générale. Merci.
Sayın Başkan, Sayın Genel Sekreter, değerli devlet ve hükümet başkanları, pek çok ülkesinde insanlar açlık, salgın hastalıklar, sefalet ve cehaletle boğuşuyor. Bu insanlık onuru ve vicdanını yaralayan utanç verici bir tablodur. Birlikte oluşturduğumuz 2030 sürdürülebilir kalkınma gündemi hepimiz için iddialı ve dönüştürücü hedefler içeriyor. Resmi kalkınma yardımları, az önce de söyledim, en az gelişmiş ülkelere yönelik bunun devamı gerekiyor. Ve bu en önemli kaynağı oluşturuyor. Türkiye'nin resmi kalkınma yardımları 2015 yılında yaklaşık 4 milyar dolara ulaştı. Gayri safi milli hasılamızın %0,54'üne tekabül eden bu oran OECD ortalamasının üzerinde ve bizi %0,7 olan Birleşmiş Milletler hedefine oldukça yaklaştırdı. Türkiye olarak 2011 yılında yaptığımız en az gelişmiş ülkelere yılda 200 milyon dolarlık destek verme taahhüdümüzün üzerine çıkarak 5 yılda 1,5 milyar dolardan fazla destek sağladık. Değerli dostlar, sözlerime son verirken 71. Genel Kurul'un yaşanan acıları dindirmek ve dünyamızı değiştirmek için bir başlangıç olmasını diliyorum. Birleşmiş Milletler üyesi tüm ülke ve halkları ülkemin en kalbi duygularıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Au nom de l'Assemblée générale, je tiens à remercier le président de la République de Turquie de l'allocution qu'il vient de prononcer. Je demande aux représentants de bien vouloir rester assis pendant que nous prenons congé du président. Merci.